Gelin gülle başlayalım atalara uyarak, baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir bülbül sesi, erken erken karlar ortasında güneş dönmüş ısık saçan bir yumurta. Bana geri getirir eski günleri. Paslanmış demir bir kapı açılır. Küf tutmuş kilitler gıcırdarken ta karanlıklar içinde birden. Bir türkü gibi yükselirsin sen. Fısıldarım sana yıllarca içimde biriken, söylemediğim ateşten kelimeleri. Şuur altın patlamış bir bomba gibi. Saçar ortalığa zamanın ağaran saçın toz toprağın, toz toprağını. Bana ne Paris'ten, New York'tan, Londra'dan, Moskova'dan, Pekin'den senin yanında. Bütün türedi uygarlıklar umurumda mı? Sen bir uygarlık oldun bir ömür boyu. Geceme gündüzüme gözlerin lale devrinden bir pencere. Ellerin Baki'den, Nefi'den, Şeyh Galip'ten kucağıma dökülen altın leylak. Ölüler gelmiş çitlenmikler sarmaşıklarla. Tırmanmışlar surlarıma, burçlarıma. Kimi ırmaklardan yansıma, kimi kayalardan kırpılma. Kimi öteki dünyadan bir çarpılma, içi ölümle dolu, dönen bir huni. Doğarken güneş kesilmiş ölü yüzlerden. Bir mozaik minyatürlerinden dokunur tenimize. Soğuk bir Azrail ürpertisiyle ay ve birden se- sesin sesin gelir dört yandan. Menekşe kokulu sütunlardan, komşu dağlardaki nergislerden, leylaklardan. Gözlerine ait belgeler sunulur. Ey aşkın kutlu kitabı, uçan hayallere yataklık eden. Peri bacalarının yasağı, gönlümün celladı, aci mezmur. Bana bıraktığın yazıt bu mudur? Ölüm geldi bana düğün armağanım gibi. Senden bir gök, senden yıldızlar ördüler. Ateş böcekleri o gece dört yanımı. Ey bitmeyen kalbimin samanyolu destanı. Sen bir anne gibi tuttun ufukları. Ve çocuklar gülle anne arasında, seninle güller arasında. Tuhaf bir ışık bulup eridiler. Çocuklar dağ hücrelerinde erdiler. Aramızdaki sırra bir de ay ışığında büyüyen fısıltılar, gençlik monologları. Seni alıp kaybolmuş zamanın çağaltısından bana getiren yasamız vardı. Öfkeyle yazardın sen bir yüzüne. Ölür ölür okurdum öbür yüzünde ben.